Merhabalar. Evet, Didim Altınkum sahiline yakın çok güzel bir site tanıtacağız. Evet, sitemizde detayları tek tek aktaracağım size ama site dışında farklı olarak bir de müstakiller de var burada. Drone görüntülerinin hepsini çektik. Size detaylı olarak buranın sunumunu yapacağız. Şimdi tanıtmış olduğumuz villalar site içinde ortak havuzlu olan, yani şu bölgede bir havuz var. Oranın daha e, inşaat işi devam ediyor. Yani burası ortalama önümüzdeki yıl aslında kullanıma girecek ama şu anda da oturan aileler var burada. Ee, inşaatın iç kısımları tamamıyla bitmiş. Çevre düzenlemesi, havuz, ufak tefek eksiklerimiz var burada sadece. Evet, şimdi e, ortak kullanım havuzu olan site içindeki bir villamızın tanıtımını yapacağız. Evet, fiyatlarımız da gerçekten çok uygun bölge fiyatlarına göre. Şu an biliyorsunuz Hisar Mahallesi'nde, Efeler Mahallesi'nde daha yüksek rakamlı villalar var. Ama buradaki villalarımızın fiyatı yedi milyon yedi yüz elli bin T L, pazarlığı da mevcut. Hepsinin ayrı girişleri var. Çok güzel bir bahçe alanı var hepsinde. Mesela şu villanın, şu tanıtacağımız villanın bahçe alanını size hemen göstereyim. Şu çiçekler bizim sınırımız. Bu alanı biz kullanıyoruz. Ondan sonra şöyle, şu şekilde böyle devam ediyor. Yani neredeyse müstakil bir villanın bahçe alanı kadar da bahçemiz var burada. Buranın peyzajları yapılacak en kısa zamanda. Şu an biliyorsunuz inşaat yasakları olduğu için e, içeride kırım, döküm bu tarz işleri yapamıyoruz. Ama onun dışındaki böyle peyzajdır, ufak tefek boya, badana işlemleri, bunları yapabiliyoruz. Evet, çok güzel bir teras alanı var. Hepsinin kendine ait. Gördüğünüz gibi şurada da bir villa var. Hem ikililer var burada, hem dörtlüler var, hem de tek olanlar var. Tek olanlar da hemen şu blokta ayrı gibi düşünün. Burası sadece site olarak kullanılan bölgesi burası. Onun dışındakiler müstakil villalar. Burada on üç milyonlar, on beş milyonlar, yirmi iki milyonlar farklı farklı alternatifli villalarımız mevcut. Ama biz burayı tanıtacağız. yedi milyon yedi yüz elli bin T L e, pazarlığımızda mevcut. üç artı bir gayet güzel villalar. Gördüğünüz gibi hem ortak bir giriş var burada, hem de villalar kendi alanından, kendi bahçe kapısından da giriş yapabiliyorlar. Oldukça güzel bir kompleks. Ortada bir havuzumuz var. Bunlar dörtlü villalar. Ortada ikililer var. Havuzun hemen sağında solunda. Buralarda farklı farklı alternatifler var. Üçlü villalarımız var. Onların hepsinin kendine ait havuzları var. Teklerin kendine ait havuzları var. İkililerin kendine ait havuzları var. Bunların hepsi drone görüntülerinde mevcut. Ama siz bize detaylı bilgi için yine arayıp bizi sorabilirsiniz. Nedir? Nasıl kullanım alanları, kaç metrekare bahçeleri var? Bunların hepsini bizden öğrenebilirsiniz. Yeşilkent sahiline ortalama bir buçuk iki kilometre uzaklıktayız. Altınkum sahiline de bir buçuk kilometre uzaklıktayız burada. Gerçekten bölge olarak harika bir bölge. Yeşilkent yolu üzerinde Karadeniz Market'in karşı tarafları gibi düşünebilirsiniz burayı. Bu bölgeyi bilenler E, zaten dediklerimden bir şeyler anlayabilirler. Evet, şimdi evimizin iç tarafına doğru giriyoruz. Burası şu an örnek villa olarak tanıttığımız, metrekareler tamamıyla aynı. Hiçbir fark yok. İçeride kullanılan malzemeler falan her şey birebir aynı. Akıllı sistemli bir villa, yerden ısıtmalı bir villa. Hepsinin düzeneği oluşturulmuş. Burası akıllı sistem panelimiz. Evet, kullanılan eşyalar gerçekten çok kaliteli. Çok güzel eşyalar kullanılmış. Ee, hiçbir şeyden kaçılmamış. Yani bu kadar düşük maliyetle bir villa alacaksınız ama kalitenin en iyisini bu villalarda göreceksiniz. Evet, mutfak dolaplarımız gri ve ahşap rengi, böyle bu tarz kullanılmış. E, dolaplar gayet modern. Son e, zamanın işçilikleri, son zamanın modası neyse bunların hepsi kullanılmış. Evet, alt katta şöyle ortak kullanım bir tane acil ihtiyaçlar için lavabomuz var. L E D detaylar falan da çok güzel olmuş. Yerden ısıtmanın paneli burada hemen kapı arkasında. Biliyorsunuz her katın ayrı ayrı bir paneli oluyor. Aşağıyı kısıp yukarıyı açabiliyorsunuz. Bunların hepsi sizin elinizde. İleride bu teras kısmına bir kış bahçesi yapılabilir. Çünkü gayet büyük bir terası var. Gördüğünüz gibi ortalama en az otuz metrekarelik güzel bir terasa sahip. Tavan işçilikleri, ledleri falan hepsi çok güzel. Spotlar içeriye gömmeli. Tavan baktığınız zaman dümdüz duruyor. Burada ekstra klima için de altyapısı hazırlanmış. Buraya sadece klimanızı montaj edebilirsiniz. Evet, burayı böylece tanıttık. Şimdi üst kata geçiyoruz. Üst kattaki yatak odalarını da göstereceğiz size. Merdivenlerimizin hepsi ledli. Güzel bir görüntüsü var. Mermer kullanılmış. İki katlı villalar, sizi yormayacak villalar bunlar. Evet, burada ilk başta şöyle hemen başlayalım. Burası ortak kullanım banyomuz. Gayet güzel malzemeler var. Böyle ledli aynalar. Duşakabinimiz hemen bu tarafta. Onu da şöyle göstereyim. Banyomuzun camı da var. Herhangi bir havalandırma falan yok. Direkt camdan buradaki hava akışını sağlıyor. Evet, ilk yatak odamızdan başlayalım. Burası çocuk odamız. Ortalama on on bir metrekarelik bir oda. Çift kişilik yatak ya da iki tane tek kişilik yatak. Dolabı da şöyle iki kapalı, kapılı ya da e, üç kapılı bir dolap kullanabileceğiniz şekilde. Burada bir tane balkonumuz var. Onu da gösterelim. Havalanmak için, havalandırılmak için güzel bir balkon burası. Evet, binamızın dış cephesinde e, mineral sıva uygulaması var. Biliyorsunuz on yıl garantili bir malzeme. Kolay kolay eskimeyen, E, sizi rahatsız etmeyecek bir malzeme burası. Evet, hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz. E, fark ettiyseniz çok cam kullanılmış. Yani hem burada normalde bu tarz evlerde bu camı mesela hiç koymazlar. Ama müteahhit e, masraftan kaçmamış. Onu söylemek istedim tekrardan. Her evin e, giriş kısmında, bahçe kısmında kendine ait bir duş yeri de var. Onu da söyleyelim. Bunlar hepsi artı detaylar. Otomatik panjur sistemimiz var bu evde. Tavan aydınlatmaları yine güzel. Bu şekilde gömmeli şekilde klima altyapılarımızın hepsi bütün odalarda hazır. Evet, son odamız. Evet, burası da üçüncü yatak odamız. Burası da gerçekten gayet güzel bir oda. Çift kişilik yatağı, dolabı isterseniz karşı tarafa, isterseniz bu kısımda da kullanabilirsiniz. Ve kendine ait bir ebeveyn banyosu var bu odamızın. Evet, bu odada da yine kendine ait bir balkonu var. Köşe taraftayız. Bölge Didim'in en güzel bölgelerinden bir tanesi. İki sahilin arasında kalan, hem Altınkum'un hem Yeşilkent'in arasında kalan güzel bir bölge. Ee, insan kesimi olarak da gayet kaliteli insanların yaşadığı güzel bir alandan bahsettik size. Evet, e, son kalan villalarımız bunlar. Site içindeki e, sanırım son üç tane kaldı. Bunların e, artık son zamanları, biliyorsunuz yaz da geliyor. Önümüzde artık yaz var, artık geldi ama sezon e, Temmuz ayında başlayacak yoğun olarak. E, bu dönemde bu fırsatlardan faydalanmak istiyorsanız bizi arayabilirsiniz. Evet, e, Yeşilkent yolu üzerindeki site içindeki bu güzel villamızın fiyatı yedi milyon yedi yüz elli bin T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.